Merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle benim Minecraft Survival Games videosuyla beraberiz. Ya ne kadar noob'um ben, bu kadar noob değildim önce. Hep siz beni noob yapıyorsunuz. <laughs> Abi Survival Games ne? Smash! Ay ölüyorum sandım, öküz gibi bağırdım, özür dilerim arkadaşlar. Yeah diye bağırdım. <laughs> E, bu map'i daha ilk defa oynuyorum. Güzel map'e benziyor. Ee, lava düşünce yanıyormuş. Niye söylemiyorsun? Allah'ım, lava düşünce bir şey olmuyor sanıyordum. Al işte. Neyse bir daha yanmam herhalde. Tim abi, tim tim tim. Oo. Ne oluyor be? Aha bir şey oldu benim oyuna. Aha bir şey oldu. Yürü git. Aa bu bir şey yaptı kesin. Yürü gider, gider misin? Git benim yayımı ver. Heh, geldi be. Oyuna bir şey oldu. Abi. Niye kimse bana... <laughs> Zakreft. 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 Lava düşmeyelim de ne olursa olsun geri valla. Oh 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 oh. Wow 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 wow. Wow. Gel be. Oha be. Ne yürüyorsun Ayşe teyze sen? İki canım var. İki canım kaldı. İki canım kaldı. Ee, bir canımmış lan. Allah belanı. Şuraya çıkalım. Hop. Bow. Onu almam lazım ya benim. Yavaş hoplayın oğlum, yavaş, sakin. Heh. Wow wow. Az kalsın lava düşüyorum. Gel gel gel. G G G. Cool job. I rec. I read mi? I rec. Yazamadım. Ne oluyor be? Abiler şu anda benim P C'ye bir şey oldu. Ee, bir faillandım orada, özür dilerim. Oyun güçlendiriciyle oynuyorum da oyunlarımı. Ne oluyor be? İyi ki ölmüyorum değil mi? İyi bari. Ya ama şeyim artıyor. İğrenç bir espri aklıma geldi ama ha, ha, sen beni ha, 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 vurursun sen beni ha. Sanki bizim uçma kabiliyetimiz yok abim. Sanki uçamıyoruz, bir noob gibi duruyoruz sanki. Son şeye kalırsam bu arada şeyi atarım videoyu son üçe. O neydi kız? Oha oyun acayip lagda. Şu an laglardayım. Ah. Lag var aynen. Aa, aa lag oldu. Abi niye bu kadar lag var? Uhu. Uf. Süper sprint attım ha. Uhu. Uhu. Yeah, come on, Bertox. Anan.
O neydi kız? Olduk. Ee, gel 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 sen ne? Ben hepsini. Lan gel lan işte. Oo, emmi sen kaç olmuşsun ya? Yemin ediyorum ben de iyi savuruyorum ha. Eh, lor. Lor senin ana. <laughs> Kimse dedim anlamayacak ama olsun yine de eğlenceli bu da. Bu da eğlenceli. E tam son üçe kalırsa veya e, son şeye kalırsa video geliyor. Arkadaşlar ya vurulmuyor hack. Oo hacklere no. Aa, ölüyorum. Aa! Bağırmamdan dolayı e, rahatsız oluyorsanız w w nokta nokta ezik mi? Ezik mi dedi? Aa! O ne? O ne ya? Neyse ben videoyu yazdım. Son sonuça kaldım zaten. Uptates uptates. Ya of, atma onu. İyi atmadı. Abi kırıyorsun ama şimdi sen de kıracaksın. Bekle. Ben seni bir kırdır verem. Bir kırdır verem. Bana mı diyor öleceksin diye? Sen misin lan? Bana kim demişti onu ölecek? Talha bir şey. Allah bir saniye. Bir şey yazacaktım da vazgeçtim. Sen beni orada ittiremezsin bir kere, tamam mı? <laughs> İnne ne. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.